Herkese merhabalar, kanalımıza tekrardan hoş geldiniz. Evet, MasterChef Türkiye iki bin yirmi dörtte bildiğiniz gibi artık sona yaklaşılıyor ve son altıya kalan iki yarışmacı belli olmuştu. Birinci isim Beyza, ikinci isim de Kerem'di. Bu iki yarışmacıyı tebrik ediyoruz ve bu akşam da son altıya kalan üçüncü yarışmacı belli olacak. Onun öncesinde birinci tur tamamlandı. Birinci turda yarışmacıların aldıkları puanlar şu şekildeydi. En yüksek puandan itibaren sıralayacak olursak Onur yirmi yedi buçuk puan aldı. Semih yirmi dört buçuk puan, Şirin yirmi bir puan ve Eda yirmi buçuk puan ve Erim ise son olarak en düşük puanı aldı ve bu akşam birinci turda on dokuz buçuk puan aldı. Birinci turun puanlaması bu şekildeydi. Ve konuk şef olarak Barbaros Yoloğlu gelmişti. Onun güzel bir tabağını yaptılar ve puanlamalarını da bu şekilde aldı yarışmacılar. Bakalım ikinci turda yarışmacıların yemekleri nasıl olacak ve puanlar nasıl olacak? Son altıya kalan üçüncü isim kim olacak? Birazdan belli olacak ve sizlerle paylaşacağız. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.